Hayal edin. 1630'lar, Hollanda. Hava, lalelerin kokusuyla dolu. Gözlerinizi kapatın ve bu büyülü manzarayı hayal edin. Rüzgarın hafif esintisiyle dans eden laleler, her biri birer sanat eseri gibi. Tarlalar renklerle bezenmiş. Kırmızı, sarı, mor, çizgili, saçaklı, gözlerinizi kamaştırıyor. Her bir lale doğanın bir mucizesi gibi parlıyor. Bu renk cümbüşü insanları büyülüyor ve onları hayallerin peşine düşürüyor. Duyuyor musunuz? Bozuk paraların sesi. Tüccarların heyecanlı bağırışları. Pazar yerinde bir hareketlilik var. Herkes en güzel laleyi almak için yarışıyor. Bu çılgınlık sadece bir çiçek için değil, aynı zamanda bir servet için. Herkes bu çılgınlığın içinde alıyor, satıyor, akıl almaz zenginliklerin hayalini kuruyor. Lale soğanları altın değerinde. İnsanlar bir gecede zengin olma umuduyla her şeylerini riske atıyorlar. Ama bir dakika. Bu da ne? Pazarda bir titreme. Bir huzursuzluk dalgası yayılıyor. İnsanlar paniklemeye başlıyor. Lale fiyatları aniden düşmeye başlıyor. Fiyatlar dalgalanıyor. Sonra göle atılan bir taş gibi dibe çöküyor. Bir zamanlar servet değerinde olan laleler şimdi değersiz hale geliyor. İnsanlar ellerindeki laleleri satmak için çırpınıyorlar. Neşeli melodi bir umutsuzluk kakofonisine dönüşüyor. Pazar yerinde kaos hakim. İnsanlar bir zamanlar hayalini kurdukları zenginliklerin bir anda yok olduğunu fark ediyorlar. Bir gecede yapılan servetler bir anda yok oluyor. İnsanlar ellerinde kalan değersiz lalelerle baş başa kalıyorlar. Bu çılgınlık birçok insanın hayatını alt üst ediyor. İşte dostlarım, bu lale çılgınlığının hikayesi. Renklerin ve hayallerin peşinde koşarken bir anda her şeyin nasıl değişebileceğinin bir örneği. Bu hikaye bize hayallerin peşinde koşarken dikkatli olmamız gerektiğini hatırlatıyor. 17. yüzyıl, Hollanda'nın altın çağı. Ticaret gelişti, sanat ve bilim çiçek açtı. Bu dönemde Hollanda, dünya ticaretinin merkezi haline geldi. Limanlar gemilerle dolup taşıyor. Her köşede yeni bir keşif yapılıyordu. İnsanlar zenginlik ve refah içinde yaşıyordu. Yeni bir tüccar sınıfı lüksü arzuluyordu ve egzotik laleden daha iyi hangi sembol olabilirdi ki? Laleler, zenginliğin ve prestijin bir göstergesi haline geldi. Herkes bu nadir ve güzel çiçeklere sahip olmak istiyordu. Türkiye'den getirilen laleler bir yenilikti. Güzellikleri, nadirlikleri baş döndürücü. Bu laleler Osmanlı İmparatorluğu'ndan Hollanda'ya getirildi ve kısa sürede büyük bir ilgi gördü. Herkes bu egzotik çiçeklerin peşindeydi. İnsanlar tek bir soğan için fahiş fiyatlar ödüyorlardı. Bir lale soğanı bir evin fiyatına eşdeğer olabiliyordu. Bu çılgınlık toplumun her kesimini etkiledi. Zenginler ve fakirler, herkes bu lale çılgınlığına kapılmıştı. Sonra sıra dışı bir şey oldu. Lalelerde varyasyonlar görülmeye başlandı. Renk çizgileri, tüylü kenarlar. Bu varyasyonlar laleleri daha da çekici hale getirdi. Herkes bu benzersiz lalelere sahip olmak istiyordu. Bu değişimler rastgele ve tahmin edilemezdi. Bu da onları daha da cazip hale getiriyordu. Her yeni varyasyon daha yüksek fiyatlarla satılıyordu. Laleler adeta birer hazineye dönüşmüştü.
Eşi benzeri görülmemiş bir çılgınlık için sahne hazırdı. Laleler sadece bir çiçek olmaktan çıkmış bir yatırım aracı haline gelmişti. İnsanlar bu çılgınlık içinde servetlerini kaybediyor ya da kazanıyordu. Hollanda, lale çılgınlığı ile tarihe geçti. Lale fiyatları yükselmeye başladı. Önce yavaşça, sonra baş döndürücü bir hızla. İnsanlar bir fırsat gördüler. Hızla zengin olma şansı. Tüccarlar, çiftçiler, hatta baca temizleyicileri. Herkes dahil olmak istiyordu. Evlerini ipotek ettiler, topraklarını sattılar, tüm paralarını bu değerli soğanlara yatırdılar. Borsa mı? Onu unutun. Yeni altın lalelerdi. Kontratlar tavernalarda, kahvehanelerde, hatta sokaklarda işlem görüyordu. Hava beklentiyle doluydu. Servetler göz açıp kapayıncaya kadar kazanılıyor ve kaybediliyordu. Bir gecede zengin olanların hikayeleri kulaktan kulağa yayıldı. Hollanda'nın altın çağında lale çılgınlığı her yerdeydi. İnsanlar lale soğanlarının değerinin hızla artmasıyla servetlerini katladılar. Bir denizci bir lale soğanını soğan sanıp yedi ve bunun küçük bir servet değerinde olduğunu öğrendi. Bu olay, lale soğanlarının ne kadar değerli olduğunu gösteren trajikomik bir örnekti. Bir adam birkaç guldene tek bir soğan satın aldı, binlercesine sattı ve zengin bir adam olarak emekli oldu. Lale ticareti birçok insanın hayal bile edemeyeceği zenginliklere ulaşmasını sağladı. Kolay paranın cazibesine karşı koymak çok zordu. Ama unutmayın, her kazanan için sayısız kaybeden vardı. Lale soğanlarının değeri hızla yükselirken birçok insan bu çılgınlığa kapıldı ve tüm birikimlerini yatırdı. İnsanlar tüm birikimlerini soğanlara yatırdılar. Ancak değerlerinin düştüğünü gördüler. Lale çılgınlığı sona erdiğinde birçok insan büyük kayıplar yaşadı ve mali yıkıma uğradı. Felaketin tohumları atılmıştı. Güzel lale tehlikeli bir saplantı haline gelmişti. Lale çılgınlığı, tarihteki en büyük ekonomik balonlardan biri olarak anılacak ve derslerle dolu bir hikaye olarak kalacaktı. Yıl 1637. Bir zamanlar canlı olan pazar, şimdi bir uçurumun kenarında sallanıyor. Fiyatlar astronomik. Tek bir soğan, Amsterdam'da bir evden daha değerli. Sonra kaçınılmaz olan gerçekleşiyor. Biri tereddüt ediyor, fahiş fiyatı ödemek istemiyor. Şüphe sinsice yaklaşıyor, ardından panik başlıyor. Balon patlıyor. Fiyatlar yükseldiğinden daha hızlı düşüyor. Servetler göz açıp kapayıncaya kadar yok oluyor. Umutsuz satıcılar alıcı bulamıyor. Bir zamanlar neşeli ticaret sesleriyle dolu olan Hollanda sokaklarında şimdi yıkımın ağıtları yankılanıyor. Lale çılgınlığının yankıları zamanda kazınmış dersler. Lale piyasasının çöküşü Hollanda'da şok dalgaları yarattı. Spekülatif piyasaların kırılganlığını, irrasyonel coşkunun tehlikelerini ortaya çıkardı. Peki, dersimizi aldık mı? Ne yazık ki tarih farklı bir hikaye anlatıyor. Güney Denizi balonundan dotcom çöküşüne kadar kolay paranın siren şarkısı bizi cezbetmeye devam ediyor.
Özellikler değişebilir ancak altta yatan model aynı kalır. Açgözlülük, korku ve sürü zihniyeti. Bunlar finansal balonların zamansız bileşenleridir. Kalabalıkların çılgınlığı, zamansız bir hikaye. Lale çılgınlığı bir uyarı niteliğindedir. Kolektif yanılsamanın tehlikelerinin acımasız bir hatırlatıcısı. Kalabalıklar bir çılgınlığa kapıldığında akılcılık ikinci plana atılır. Bu eski bir hikaye. Antik Roma'dan günümüz borsa piyasalarına kadar kalıplar tekrar ediyor. Geçmişin derslerini kendi tehlikemize unutuyoruz. Ancak kaosun ortasında bir umut ışığı var. Tarihi inceleyerek, bu balonları yönlendiren güçleri anlayarak kendimizi korumayı öğrenebiliriz. Lale çılgınlığının mirası, spekülatif bir tohum. Lale çılgınlığı tarihsel bir dipnot olabilir. Ancak mirası yaşamaya devam ediyor. Bize en güzel ve en çok arzu edilen nesnelerin bile spekülasyonun pençesine düşebileceğini hatırlatıyor. Değerin değişken doğasını, korku ve açgözlülük tarafından yönlendirilen algılarımızın şeylerin gerçek değerini nasıl çarpıtabileceğini vurguluyor. Yine de bir umut ışığı var. Dayanıklılıklarıyla bilinen Hollandalılar toparlandı. Hatalarından ders çıkardılar, uyum sağladılar ve yenilik yaptılar. Lale çılgınlığı kendi tarzında Hollanda'nın pragmatizm ve girişimcilik ruhuna katkıda bulundu. Son bir düşünce. Şimdi daha mı bilgeyiz? Lale çılgınlığının hikayesi, güzelliğin, açgözlülüğün ve umutsuzluğun büyüleyici bir karışımıdır. Yüzyıllar sonra bile bizi büyülemeye ve bize hitap etmeye devam eden bir hikaye. Ancak soru şu, geçmişin hatalarından gerçekten ders çıkardık mı? Spekülatif balonların cazibesine karşı bağışıklığımız var mı? Cevap, dostlarım, her birimizin içinde yatıyor. Akılcı olmaya, açgözlülüğümüzü bilgelikle dizginlemeye çalışalım. Tarihten ders alalım ki onu tekrar etmeyelim. Düşünceleriniz neler? Lale çılgınlığı ve günümüz dünyasıyla ilgisi hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın.